EDİRNE'DE narkotik ve asayiş denetimi. Edirne Emniyet Müdürlüğü ekiplerince narkotik ve asayiş denetimi yapıldı.
Hoşgörülü bir şekilde davran davranarak hareket edeceğiz. Bakacağımız uyuşturucu maddeyle ticaretini yapan halkımızın çocuğunu, vatandaşlarımızı zehirleyen şahıslarla etkin bir şekilde mücadele yürütmek için bu uygulamayı yapıyoruz. Faydalı, verimli geçeceğine ben inanıyorum. Hepinize güveniyoruz arkadaşlar.
Polis memuru Erdal Başaran. Sağ olun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Hocam.
İyi çalışmalar. Ne yapıyorsunuz? G B T'sine mi bakıyorsunuz? Ara.
Aferin sana. Gel oğlum. Çık. Aferin. Aferin sana. Gel. Hey. Ara. Aferin sana. Bravo. Gel bakalım. Gel. Hey. Ara. Hey.
Buyurun. İyi akşamlar. yetmiş iki.
Yok yok onlar değil, biz aynı.
Tamam.
Dereceleri de vereyim mi? Bir dakika.
Hayırlı görevler.